Hepinize merhaba, ben Fırat ve bu videoda sizlere PUBG Mobile'de nasıl config yaparsınız bunu size göstereceğim. Bu hilemiz globaldir. Diğer şeylerde çalışmaz. Ben bunu globale şey yapıyorum. Ve çok güzel aslında, ha tek tük öyle ufak birkaç sorunu var. Bunlar da size oyunda göstereceğim. Her şey çalışıyor. Sekmeme, beyaz adam, siyah gökyüzü 90 FPS. Var, çimlerde var. Şu arkadaşlar çimlerde çalışıyor. Yani ban yeme ihtimaliniz orta diyelim. Ban da sanmıyorum. Bakın mesela ben dünden beridir. Dün akşamdan, yani bugün ayın kaçı? Bugün ayın 28. 27 akşamından beri böyle bir iki oyun falan girdim, baktım bir şey yok. Ban yeme ihtimaliniz, bakın ben hiçbir zaman size asla ban yiyemezsiniz gibi bir şey demiyorum, diyemem de. Çünkü hileler ban yer. Ama bu bir tek config olduğu için belli de olmaz. Belki yersiniz, belki yemezsiniz, şansınıza. Arkadaşlar şimdi ben size hepsinin linkini aşağıda vereceğim zaten. Telefonunuz 32 bitse 32 bitli PUBG ve OBB'yi indireceksiniz. 64 ise 64'ü indireceksiniz. Bu da arkadaşlar anti ban, yani ban koruması diye bir dosyamız var. Bunu da indireceksiniz. Bununla ban yemeniz biraz daha gecikebilir. Yani bunu hepsini arkadaşlar 32 ise OBB PUBG'de bu anti ban'ı indirin. 64 ise 64 PUBG ve OBB'sini, sonra anti ban'ı indirin. Şimdi size direkt indirmeyi de ben bir göstereyim hemen. Bunu buradan arkadaşlar şöyle, siz zaten direkt linke bastığınız zaman siteye girecektir. Ben hemen şu şekilde bir çıkışımı yapayım şuradan. Şöyle. Arkadaşlar linki getirip yapıştırıyorum, basıyorum. Evet arkadaşlar, bu bizim anti ban dosyamız. Buradan şu arkadaşlar bir dakika hemen burası açalım. Bakın arkadaşlar şu mavi var ya, şu maviye bir kere basıyorsunuz. Şuradan şu çarpıya basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan diyor ki dosyasını tekrardan indirmek ister misiniz? Bende var, siz indirin. Siz şöyle şuradan indirin. Ben indirmeyeceğim, bende var. Şimdi arkadaşlar geri geliyoruz hemen. Ben de cihazım 64 bit olduğu için ben 64 biti indireceğim. Siz hangisiyse onu indirin yine. Linkimizi kopyaladık. Siz direkt basın, direkt girin arkadaşlar. Şöyle hemen girdik. Gördüğünüz gibi. Buradan yine aynı şekilde buraya basacaksınız. Buradan çarpıya basacaksınız arkadaşlar. Şuradaki var ya şu çarpı. Çarpıya basacaksınız, diyor ki sonra buradan indire basmanız lazım yine. Pardon, yanlış yere girdik. Yani indire basarsanız iner.
Şimdi son linkimize hemen geçelim. Bu da PUBG. Bunu buradan arkadaşlar yine kopyalıyoruz. Bu üç dosyanın sizde olması lazım arkadaşlar. Bunu sonra yine arkadaşlar bu da aynı şey. Bir dakika. Tövbe estağfurullah. Biz nerelere girdik? Yanlışlıkla elimiz çarptı ya. Ha arkadaşlar yine aynı sitemize geldik. Buradan buna bir daha basacaksınız arkadaşlar. Buradan yine çarpıya basacaksınız bakın. Şuradaki çarpıya bastınız. Yine diyecek indirmek ister misiniz? Siz indire basın. Bende var. Ben basmayacağım indirmeye. Sonra arkadaşlar işlemimiz bu kadar. Şimdi buraları kapatıyoruz. Ve gelip arkadaşlar orijinal PUBG'nize elveda diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar geriye geldiniz. Şimdi arkadaşlar geriye geldiniz. Buradan ZArchiver'a giriyorsunuz. Sizde büyük ihtimal arkadaşlar Download'da olur. Yani Download'da olur. Hatta ben size şöyle göstereyim. Dosyalarınıza girin arkadaşlar. ZArchiver'la uğraşmanıza gerek yok. İndirmeler deyin. İndirenlerde olur ama ben buradan taşıdığım için burada benimki olmayacak. Siz de buradan bırakmadınız olmaz da zaten. Yani pardon, sizinki orada olur, benimki orada değil. Ben oradan yapmadım. Arkadaşlar onu oradan istediğiniz yere, istediğiniz klasöre taşıyın. Veya direkt Download'dan girin, dosyaları teker teker bulun. Download'da şurası arkadaşlar. Bir dakika şunu şöyle kapatalım. Download'da şurası bakın arkadaşlar. Neyse benimki arkadaşlar ben onu özel bir yere aldım. Şurada benimki PUBG. Bakın şurada yazıyor PUBG ile config. Benimki orada. Ben hemen bu dosyaya girdim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane dosyamız burada. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken ilk şey şu PUBG var ya şu en sondaki 1.5'i indirmeye arkadaşlar buna basacaksınız, görüntüle diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın bir daha gösteriyorum. Şu en sondaki pubg mobile 64 bit APK 1.5 RAR. Buna görüntüle diyeceksiniz. Buradan buna basacaksınız arkadaşlar. Ve bas. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şurada yükleye basacaksınız. Bu zaten burada hemen çıkartıp direkt yükleye basacaksınız burada. Ve bunu yükleme işlemi gerçekleştiriliyor şu an. Şu an gördüğünüz gibi yükleniyor. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı bir like atıp bir şu abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz ve gördüğünüz gibi orası yüklendi. Şimdi arkadaşlar geri çıkacaksınız, yine o aldığınız dosya gelip bu sefer arkadaşlar bu dosyayı bulacaksınız. Gel 64 bit Y body 1.5 as real adlı klasörümüzü bulacaksınız. Buradan görüntüle deyip arkadaşlar şu dosyaya gireceksiniz. Oradan arkadaşlar com.tencent.ig diye bir şey var. Ona basılı tutun arkadaşlar. Şuna var ya şuna. Basılı tutun arkadaşlar. Buradan kopyala diyeceksiniz bunu. Sonra arkadaşlar Şurası var ya, şu PUBG hile config. Oraya bir kere basacaksınız, cihaz hafızası diyeceksiniz. Oraya basacaksınız arkadaşlar. Ardından Android kısmına gireceksiniz. OBB'ye geleceksiniz arkadaşlar. Şu OBB klasörü arkadaşlar şöyle. OBB klasörüne gireceksiniz. Buradan arkadaşlar ya şu düğmeye ya şuraya ya da şuraya arkadaşlar. Şu var ya şu. Basacaksınız ve bunu buraya kopyalayacak. Şu an kopyalanıyor. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar gördüğünüz o şu an buraya geldi. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken bir şey kaldı arkadaşlar. Ama onun için arkadaşlar ilk önce bir PUBG'ye bir giriş yapmanız lazım. Direkt gelin arkadaşlar, oyuna girin. Oyunun arkadaşlar ana ekranına gelmeniz lazım. Oyunun ana ekranına indirmelerinizi gerçekleştirip gelmeniz lazım hemen. Hızlı bir şekilde zaten eğer internetiniz iyiyse hızlı şekilde gelirsiniz. Şu an oyuna giriyoruz. Ve şöyle oyunun da sesini hatta bir kapatalım arkadaşlar. Çünkü sonra beni duyamıyorsunuz. Bu arada biraz böyle bir hastayım biraz sanki. Sesim değişik olabilir. Bilginiz de olsun. Oy, ne yap arkadaşlar, buraları biraz sürüyor yani şöyle bir 10 dakika civarı benim. Bu çizgi arkadaşlar hızlı şekilde dolar. Yalnız işte burası arkadaşlar. Buradan istediğiniz tarafı seçin arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, burası insin, geliyoruz. Hemen burayı indirip geliyorum ben. Ve arkadaşlar yine geldik. Bitmeye yakın işte. Bitti, bitecek. Biraz geç iniyor yani. Ben de yaklaşık bir 2 veya 3 dakika civarı bir bekleme yaptım. Arkadaşlar abone olmanız çok önemli bir şey. Ve like atmanız da önemli bir şey. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz lütfen. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklendi. Buradan kabul ede basacaksınız. Kabul et diyeceksiniz ve burada işte. Kendi hesabınızda ban korkusu varsa arkadaşlar. Buradan şu arkadaşlar mor var ya, mor yazan yer. Şurası. Ne olur şurası arkadaşlar, şurası Facebook'un yanı. Oradan Guest'e giriş yapabilirsiniz. Ama bakın Guest'te arkadaşlar bildiğiniz gibi şurası Guest hesap diyor. Ya da Facebook hesabınız geçiş varsa oradan giriş yapın. Ben de Facebook var. Ben Facebook'ta direkt girişimi yapacağım. Ve arkadaşlar şimdi buraya giriyor arkadaşlar. Kaynaklar derleniyor diye. Burası da arkadaşlar yaklaşık 1,5 dakikadır sürüyor.
Burası da arkadaşlar sürüyor ya biraz yani. Girdi arkadaşlar. Burada bir şeye basmayın. Zaten kendisi direktmen alıyor. Direkt uygulamaya gir sokuyor zaten sizi. Ve arkadaşlar oyunun ana lobisine geldik. Şimdi bir ses seçin arkadaşlar, boş verin şöyle. Ben size söyleyeyim arkadaşlar, yeni hesap işte. Buradan arkadaşlar bize hediye falan filan veriyor. Neyse. Buradan arkadaşlar buraya basın, haritalar kısmına. Buradan arkadaşlar size haritalarda Erangel'da bir göstereceğim. Ama ondan önce oyundan çıkıyorsunuz. Birkaç adımımız daha var. Daha bitmedi. Az önce bu arkadaşlar dosyalar yoktu. Şimdi oyuna girdikten sonra şura antiban son dosyamız antiban'a geldi. Antiban'a giriyorsunuz, görüntüle. Ardından bas, ardından bypass txt. Şöyle alacaksınız. Arkadaşlar kopyala cihaz hafızası Android. Arkadaşlar bu sefer data'ya gireceksiniz. Data'da PUBG Mobile dosyasını bulacaksınız. Benimki nerede acaba? Bende bir sürü uygulama olduğu için arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi Tencent IG diye bakın şurada. Gireceksiniz, files diyeceksiniz. Normalde az önce bu dosyalar yoktu. Oyuna girdikten sonra gelir. UE4 Game, Shadow Track, Shadow Track Extra, Savet, Config, Android'e girip buraya yapıştıracaksınız. Yine diğerlerini de aynı bu şekilde yapmanız lazım arkadaşlar. Hile, antiban, aç, aç. Bu sefer sıra ikincisinde. Kopyala cihaz hafızası, Android, OBB, pardon, Android Data. Aşağı ineceksiniz arkadaşlar. PUBG Mobile'in dosyasına gireceksiniz. Nerede? Benim dosyam nerede yine? Öf. Arkadaşlar bir sürü şey var. Yani görmüyorum. İşte Tencent IG, Files, UE4 Game şurası. Gireceksiniz Shadow Track Extra. Buradan da Shadow Track Extra girip Savet, Config, Android'e girip atacaksınız. Oradan sonra son bir tane kaldı. Bunu da hile, config, antiban görüntüle, antiban'a girip son dosya caca file txt deyip bunu cihaz hafızası Android data oradan aşağıya ineceksiniz arkadaşlar. PUBG'nin yine klasörünü bulacaksınız. Gireceksiniz. Files, UE4 Game, Shadow Track, Shadow Track Extra, Savet, Config, Android, Config arkadaşlar. Android buraya atacaksınız. Ve oyuna yeniden kapatıp oyuna gireceksiniz. Hayırlı uğurlu olsun config'iniz, beyaz adamınız, 90 FPS'iniz şu an oyunda var. Arkadaşlar video biraz uzun oldu farkındayım. Bir oyuna girsin, hemen size oyunda da göstereyim. Hemen hızlıca geliyorum. Ve arkadaşlar geldik, yine oyuna girdik işte.
Şöyle arkadaşlar şuralara direkt geçiyoruz. Ayarlara giriyoruz. Grafiklere geldik mi? Gördüğünüz gibi 90 FPS'imiz geldi. 90 FPS bir şekilde oynayabileceksiniz artık. Ayarlar aldık 90 FPS'e. Ardından arkadaşlar size göstermek için ben bir eğlence parkını indirip hem ve arkadaşlar gördüğünüz gibi siyah gökyüzü ve beyaz adam hilemiz çalışıyor gördüğünüz üzere. Size biraz burada M24'e sıkıyoruz. Oyun başlayana kadar. Arkadaşlar şu 19 saniye biterse geleceğim diyeyim ya acaba de bu aşağı bekleyelim. Bu yüzden ne istiyor acaba? Kıyafetimizi mi istiyor? Arkadaşlar şöyle yani ben size video başında size söylemiştim zaten bir sorunu var, sorunu ne diye sormuşsunuzdur kesin. Uçakta arkadaşlar böyle her yer sipsiyah görünüyor. Ama uçak beyaz, her yer sipsiyah olarak gözüktüğü için arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Atıyorum atladığınız zaman beyaz oluyor. Hemen onu da size göstereyim. Şöyle Georgia'ya şu atlayalım da hatta sizinle birlikte Georgopol'a. Ve arkadaşlar her yer böyle dumanlı gözüküyor mesela. Atıyorum cehenneme gittiğimiz gibi. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle başımızı biraz kaldıralım da Georgia'ya gidelim. Şu hangar kısmına Georgia. Şöyle haritayı küçültelim. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar atıyorum. Bakın hangarlara geldik ya. Paraşüt açtığımızda güzelleşecek harita atıyorum. Artık paraşütü gördünüz arkadaşlar. Geliyor işte. Harita geliyor, geliyor ve gördüğünüz gibi haritamız şöyle geldi. Yani böyle arkadaşlar bu da bunun da bir sıkıntısı bu yani. Bu sıkıntıyı da çözümünü hala bulamadım. Oyunun sesi kısık arkadaşlar. Şuradan hemen bir silah alalım hemen çabuk hızlıca. Böyle susturucumuzu alalım. Oy M4'ümüzü de bulduk hemen. AK'mizi de arkadaşlar hemen bulduk. Görüyorsunuz şurada bir adam var. Gördünüz mü? Sıfır sekme. No problems. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hiç silahımız sekmez. Beyaz adam siyah gökyüzü de var. 90 FPS de var arkadaşlar zaten video bu kadar şey yapsanız bence yeterli olur. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Gördünüz mü arkadaşlar? Bu arada jiroskopum da yok ha. Hatta hemen size jiroskopu da göstereyim. Bakın arkadaşlar jiroskop daima. Jiroskop kapalı arkadaşlar. Hemen şöyle atıyorum size. Biraz mermimiz olsun. Mermimizden de az. Hemen size şöyle şuraya sıkaraktan göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sıfır sekiyor. Sıfır sekme. Muhteşem.
Arkadaşlar dürbün de bulursak eğer size göstereceğim hemen. Hızlı bir şekilde dürbün de dürbün. Bir M4 daha bulduk. Değişik. İstesek çıkmaz anasını. Allah istesek dürbün çıkaramayız. Yani pardon, M4'ü çıkaramayız abi. <clears throat> Yeter. 3 tane oldu. 3 oldu arkadaşlar. İstesek çıkmaz anasını satayım. Vallahi isteyince çıkmıyor. Neyse arkadaşlar bakalım buraya da hemen şöyle hızlıca bir göz getirelim. Dürbün bulamazsak size göstereceğim. Seviye 3 hemen şu şekilde. Güzel, en azından bir holografi bulduk. Holo. Hemen şöyle de bakıyoruz arkadaşlar. Yok arkadaşlar, neyse hemen size şöyle sekmemeyi göstereyim. Geliyorsunuz arkadaşlar. Hiç sekmiyor. Sıfır sekme. Sonra atıyorum. Bu şekilde görüyorsunuz. Hiç sekmiyor. Sıfır sekme. Şöyle arkadaşlar bir elimle sıkıyorum şu an, bilginiz olsun yani. Bir elimle sadece bir tane parmağımla konumunu alıp sıkıyorum. Görüyorsunuz. Şöyle hiç sekmiyor silahımız. Bir de şunda hemen göstereyim. Gördüğünüz aynı yer. Hiçbir şekilde sekme yok. Olmaz. Olamaz da ben varım çünkü. Ben size bunun gibi hileler bulup atarım isterseniz. İstemezseniz de atmayız yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hilemiz gayet güzel çıktı. Çalışıyor. Son olarak da şuradaki şeye vuralım. Arkadaşlar arada böyle bir tepme olabilir. Orası normal zaten. Şimdi oyundan çıkalım, lobiye dönelim. Böyle arkadaşlar artık yani. Ben size linkini minkini her şeyini veririm. Beyaz adam. Gördünüz zaten. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.